Evet, iyi akşamlar Furkan Bey.
İyi akşamlar.
Değişmiş tarzınızda hoş geldiniz diyelim. Top sakal.
Hoş bulduk. Aynen. Yeni projede biraz değiştirdim.
Hı hı.
Ee, son yaptığım Gain'in lansman dikey projesi.
Hı hı.
Ee, yakın tarihte o zaten yayın hayatına başlayacak. Onun heyecanı içerisindeyiz. Keyfim yerinde.
Hayırlı olsun diyelim. Dikey formatta e, biraz açar mısınız bize?
Teşekkür ederim. Dikey format şu. Bizim on altıya dokuz olan formatımız yan çevir dokuz on altı formatına geliyor. Ee, bir, bir buçuk dakikalık bölümler halinde toplamda elli altmış bölümlük, yani e, minutaja vurduğun zaman da seksen doksan dakikalık aslında bir sezonun seksen doksan dakika yaptığı bir iş, bir dizi, bir sinema formatı e, oldu. Bununla ilgili Çin ve Amerika'da çok ciddi bir furya başladı zaten halihazırda. Şu an Türkiye'de de e, çok hızlı bir şekilde üremeye, türemeye başladı. E, ben de Gain'in lansman projesinin e, çekimini, projesini yaptım. Hazal Filiz Küçükköse ile beraber. Onu bekliyoruz bakalım. Heyecanlı, e, meraklı bekliyoruz.
Harika, hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Aşk ve Yemek filminin galasındayız. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Birçok arkadaşınız da oynuyor.
Evet, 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 evet.
Yapımcıları da arkadaşlarınız.
Aynen öyle. Vallahi Uğur, Hande, Bülent, Ceren, birçoğuyla zaten oynadımla beraber. Ee, ama sektörden arkadaşlarım da var. Ee, şöyle bilgiler almıştım daha önce Uğur'dan. Bir aile e, filmi, işin içinde romansın ve komedinin de olduğu. E, çok yani küfürün olmadığı ve o yüzden o yaş skalasından dolayı aslında herkesin gidebileceği biraz Yeşilçam tadının da olduğu bir film e, olduğu bilgisi var bende. Heyecanla, merakla bekliyorum. E, umarım çok çok güzel bir iş çıkarmışlardır.
İnşallah diyelim. Uğur Bey aynı zamanda yapımcılardan da biri. Sizin yapımcılığa bakış açınız nedir? Var mı kafanızda böyle senaristlik yapımcılık olur? Hani sanat dalında oyunculuk dışında bir şey düşünüyor musunuz?
Ben senaryo tarafında yokum, şöyle yokum. Ben çok hiperaktif bir adamım. Yani masa başında oturup da böyle uzun uzun yazacak bir adam değilim. Fikirlerim var mı? Var. Ama o fikirleri e, birine aktaracağım, o da yazacak. Ancak böyle olur yani, bir katip olması lazım. Onun dışında yapımcılık tabii ki süreç içerisinde e, ilerleyen süreçlerde yapabilirim. Böyle bir şey kafamda var mı? Var ama zaman, e, doğru zamanda hem ekonomik e, açıdan söylüyorum bunu, hem de kariyerim e, hem yurt dışında hem burada iş yaptığım için çok fazla buraya kanalize olamayacağımı düşündüğüm bir yerden söylüyorum. İlerleyen süreçlerde neden olmasın diyorum.
Harika, hayırlı olsun diyelim o zaman şimdiden tekrardan dikey proje.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Furkan Bey.
Hoş bulduk. Sağ ol, ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet Yusuf, alalım seni. Evet, hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Evet, hoş geldin arkadaşlar.
Filmin mimarlarından yapımcı ve oyuncusu olarak neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film geliyor? Biraz bahsedebilir miyiz?
Vallahi e, çok heyecanlıyım ben hem yapım ortağı ve oyuncusu olarak.
Ee, İnşallah seyircimiz çok beğenir. Çok güzel emek vererek yaptığımız bir iş oldu. Ee, çok güzel bir ekiple çalıştık. Çok yetenekli, her biri birbirinden yetenekli insanlarla bir araya geldik ve yirmi beş gün boyunca çok güzel bir iş yaptık.
Hı hı.
Ee, çok heyecanlıyım o yüzden. İnşallah seyircimiz de beğenir. Hayırlısı olur. Bakalım.
Çekimler nerede sürdü? Ne kadar sürdü?
Çekimler Tokat.
Tokat'ta mı? yirmi bir gün boyunca herhalde.
yirmi bir, yok, yirmi beş gün.
Ha, yirmi beş gün.
Güzel vakit geçirdik. Ee, çok eğlenceliydi. Zaten bütün röportajlarda bahsettim. Ama çok heyecanlıyım ben ya. Bakalım.
Nasıl, nasıl bir film bekliyor peki bizi?
Hayırlısı. Ee, ailecek izleyebileceğimiz böyle Yeşilçam havasında eski ikinci baharı hatırlatan çok güzel, sıcak, samimi bir film. Bu benim şahsi görüşüm. Yani film yaptığım için söylemiyorum.
O,
Ee,
oyunculuk alanında çok başarılı olduğunuzu biliyoruz. Bir de şimdi yapım kısmına geçtiniz. Yapım kısmı peki nasıldı? Zor muydu?
yo, zor değildi. Bu ikinci filmim benim yapımda bulunduğum. O yüzden e, ilk filmde biraz hani acemiliğim arttı. Şu an gayet e, mutlu mesut çalıştım.
Oyuncular genellikle hani böyle şikayetler olur ya yapımcıya karşı, size de oldu mu böyle sitemler, küçük sitemler?
Yok, bana yok. <laughs> Bizim ekip öyle bir ekip değil. Herkesi mutlu ettik yani.
Peki, hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Gişesi bol olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür.
Adınızı yıllardır duyuyoruz. Görüşmek bugüne kısmetmiş. Nasılsınız Melisa Hanım?
Çok iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Aşk ve Akif.
Sizin isminiz? Akif Bey. Çok memnun oldum.
Muhabir Online'dan teşekkür ederim. Aşk ve Yemek filmindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa Ergin'in de içinde bulunduğu, çalıştığı, üzerinde çalıştığı bir filmde e, bulunuyorum. İzleme fırsatım olacak. E, heyecanlı, keyifli bir arkadaşın başarısını birlikte paylaşmanın verdiği e, gurur.
Gurur.
Aynen, aynen öyle.
Harika.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok memnun oldum. Yeniden umarım bir araya gelme dileğiyle. Kolay gelsin.
İnşallah biz sizi ilk kez gördüğümüz için Kerem Bürsin'in ilk aşk haberleri vardı. Sonrasında geçtiğimiz günlerde de anlaşarak ayrıldığınız yoğunluktan dolayı.
Evet, aynen öyle oldu. Yoğunluktan dolayı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.